Ya kırmızı güllü.
Böyle güzel ki aşağıda buz gibi tuvalet.
Ah be, kafamız gözümüz.
Uzun ben şeyden de.
Ha, o köprüyü de öyle mesela çek. Al şerim ha.
Tuvalet de bura ha.
Ama şey su akıyor hep içinden.
Bak böyle güzel hakikaten resim gibi.
Ha, bak şu Başpınar bak şu tabelası da.
Hı hı.
Gelin aşağı iniyorsan.
Bak oradan çıkabilirsin, oradan daha da çekebilirsin.
Bak şu tabelayla beraber çek.
Oraya karşıya geç. Bu tarafa geç.
Dur şuradan şu yazıyor.
Herkes tuvaletten sonra beni görsün.
Bak. Bizim Mustafa kadınlar tuvaletine çok gider.
O hem bak kadın hemen.
Yine bir sene daha gitmiştim bir sene de.
Yok bu erkek.
Erkek mi burası? Şuraya bir o defi koyun şuraya. Def vardı ya bir tane ha. Dur kız ben de geçeceğim Şeriman.
Aha.
Geç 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 geç.
La yavaş.
Dur ablamın yanına. Aslanım benim ben.
Düşersin lan.
Çekiyorum.
Nasıl duruyor ama?
Değil mi hiç? Şey gibi lan.
Bu çeşmeyi yapan.
Evet.
Bak baksana yerlere ey yavrum ey. Allah. Kamera kamerayı.
Evet, dört bir etrafımız.
Nermin abi o tencere getir de.
Anca kameraya. Paparazzi. Hadi hadi.
Show T V'ye çıkacaksınız yarın haydi.
Evet, flash flash flash.
Hadi.
<laughs>